Evet başkanım, malumunuz üzere 6 Şubat'ta Türkiye çok ağır bir tabloyla karşı karşıya kaldı.
Evet.
Kahramanmaraş merkezli 10 ili etkileyen ve halen de arama kurtarma çalışmalarının da devam ettiği, binlerce vatandaşımızın hayatını kaybettiği depremle sarsıldık hepimiz. Gördüğümüz üzere 10 ilde çok büyük enkazlar var. Binlerce bina yıkıldı. Can kayıplarımız binleri aştı. Bu anlamda baktığımızda, depremin acı tablosuna baktığımızda hangi gerçekle biz karşı karşıya kalıyoruz?
Yani bu bizim hep çok uzun senelerdir söylediğimiz bir şey var. <clears throat> Türkiye sismik aktivite olarak dünyanın 6. büyük sismik aktiviteye sahne olan ülkesi ama can kayıpları açısından baktığınız zaman 3. 4. yani aktivite önceliğine göre baktığınız zaman yaşadığı kayıplar çok çok daha fazla. Bu bizim göreceli olarak aslında deprem yaşayan ülkelere kıyasla bir takım şeyleri yapamadığımızı da gösteriyor. Bizim ülkemiz bir deprem ülkesi. Biz özellikle son 100 yılda Kuzey Anadolu fay hattında çok daha fazla sayıda deprem olduğu için hep o bölgede olan depremleri konuşuyorduk. Ama bu meydana gelen depremler malum Doğu Anadolu fay hattı üzerinde oldu. Çok fazla konuştuğumuz bir bölge değildi. Malum 2020'de Malatya Elazığ bölgesinde meydana gelen depremle bu bölgeyi de biraz konuşmaya başladık. Malum Adana Ceyhan depremi var daha önce 1995'de konuştuğumuz Van depremi tabii daha başka bir coğrafyada.
Daha öncesi Van
Ama şimdi şunu da söylemek lazım. Yani bu iki deprem, iki tane çok büyük deprem, beklentilerin oldukça üzerinde depremler. Düşünün yani depremin meydana geldiği yer ve Diyarbakır'da bina göçüyor.
etki alanı.
Diyarbakır'da can kaybı var. 10 ilde ciddi bir şekilde etkilenme var, can kayıpları var. Bu hep bizim söylediğimiz şu aslında şeyi ortaya çıkartıyor. Yani burada görmüş olduğunuz bu faylar belki 1 milyon, 2 milyon yıl öncesinden beri vardı. Ama Diyarbakır'da yıkıldığını gördüğümüz o binanın 2 yıllık bile bir mazisi yoktu. Yani biz değiştiremeyeceğimiz şeyleri artık konuşmaktan vazgeçmeliyiz. Değiştirebileceğimiz şeylere odaklanmamız lazım. Neyi değiştireceğiz? Biz sağlıklı bina yapma işini bir değiştirmemiz lazım. Türkiye hiç yol almadı demek belki yanlış olur. 99 depreminden çıkartılan çok önemli dersler var. Alınan önlemler var. Ama şöyle de bir gerçek var ki ortaya çıkan yıkımın çok büyük bir çoğunluğunu bizim 99'dan 2000'den önce yapmış olduğumuz binalar oluşturuyor aslında. Dolayısıyla yapılması gereken iş yumuşak karnımız olan bu binalara biraz daha dikkat etmemiz lazım. Bunları mümkün olduğunca hızlı bir şekilde ortadan kaldırmamız lazım.
Başkanım, baktığımızda yine o bölgeler için kaçak yapılaşmanın çok yüksek oranda olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun önünü nasıl alabiliriz aslında?
Yani şöyle bir şey var, hep söylediğimiz bir şey vardı. O da başkanlığı yaparken de özellikle vurgulamaya çalıştığımız bir şey vardı. Cezaların ağır olmasını değil, cezaların kaçınılmaz olmasını sağlamak lazım. Şimdi bir sistem kurduğunuzu farz edin. Bir suç var ortada. Bu suçu işleyenin yakalanıp ceza alma olasılığı %1. Diyelim ki o suçun cezası da idam. Ama yani 1000 kişiden bir kişiyi yakalıyor kurduğunuz sistem. Ama diğer bir sistem var. Bu kurduğunuz sistemde ise 100 kişiden 99.9'unu yakalıyorsunuz. Adamı idam etmiyorsunuz ama cezadan kaçma şansı yok. Yani bizim ülkemizde ağır cezalardan bahsediliyor ama cezalardan kaçmak kolay. Mesela ne acıdır ki imar barışı diye bir şeyle karşılaştık. Şimdi zaten altyapımız bu. Bir de bu imar barışı dediğimiz bir yöntemle bu şekilde inşa edilmiş, 3 katın üstüne 3 kat daha yapmış, 4 katın üstüne 2 kat daha yapmış binaları sisteme dahil etmek aslında bir gün bize bu şekilde fatura olarak geri geliyor. Dolayısıyla bizim kurduğumuz sisteme sadık olmamız lazım. Yani bu yani cezaların kaçınılmaz olmasını sağlamamız lazım.
Denetime sıkılaştırılması.
Denetim konusunun yapmak kadar önemli olduğunu vurgulamak lazım. Mesela şimdi gündemde olan bir şey var. Neden 2000'den sonra yapılan binalarda da hasar oluştu?
Evet.
Şimdi ben hatırlıyorum 6 sene oda başkanlığı yaptım. Bunun 5 senesinde bu yapı denetim sistemiyle bu yürüyemeyiz diye söyledik. Çünkü öyle bir sistem kurduk ki yani müteahhit yapı denetim firmasını kendi seçiyordu, pazarlık ederek yapı denetimini kendi belirliyordu. Bu altyapıyla belirlenen bir yapı denetim firması patronunu denetleyebilir mi? Yani denetleme mekanizmasının kesinlikle mali olarak bağımsızlığının sağlanması gerekiyor. Bağımsız yapı denetim sisteminin şurada yani birkaç yıllık bir mazisi var. Yani bu 2000'lerde bunu biz yapmalıydık ve sürekli olarak bağımsız çalışmalıydı. Yani maaşını müteahhitten almamalıydı.
Ki şöyle bir gerçeği de gördük. Bir ismin, bir firmanın hem müteahhitlik yaptığını hem de yapı denetimcilik yaptığını da gördük.
Evet, mesela. Tabii, tabii.
Ve bu kişi inşaatla bağdaşlaştırıyor.
Aynen öyle. Tabii.
Şimdi başkanım, baktığımızda Denizli'de de bir beklenti var. Ki Denizli birinci dereceden deprem bölgesi.
Evet. Bölgesi.
Yıllardır biz her deprem olduğunda ne yazık ki bunları gündeme getiriyoruz ama deprem olmadan da bu gerçekle de aslında önlemleri de almamız gerekiyor. Denizli'de binaların sağlıklı olma durumu şu an için ne durumda, yapı denetimler ne durumda? Biz Denizli olarak Bu kadar ağır bir depremi kaldırabilir miyiz?
Ya şöyle bir şey var. Bu iki depremde çok aslında ekstrem depremler. Yani Cumhuriyet tarihinin görmüş olduğu aslında enstrümantal olarak ölçülen en büyük depremleri. 1939 yılında meydana gelen Erzincan depreminin 7.9 olduğunu aslında biz öngörüyoruz. Çünkü o dönemler kayıt altına alınma gibi bir depremin şansı yoktu. O depremi saymazsak Cumhuriyet tarihinin görmüş olduğu en büyük iki deprem aslında bu ve ikisi de yani aynı gün içerisinde saat farkıyla meydana geliyor ve dolayısıyla bu aslında felaketin boyutlarını katmerli hale getiren şey de bu. Şimdi baktığınız zaman mevcut yapı stoğu olarak baktığımız zaman 2000 öncesi Türkiye'de doğusundan batısına çok çok büyük farklılıklar arz etmiyor. Belki memleketin batısında bir miktar daha göreceli olarak bir iyileşme olduğundan bahsetmek mümkündür. Ama 2000 öncesi binalarımızın bir takım yapısal problemleri var. Mesela biz çok sayıda bina inceliyoruz. Mevcut okulları, hastaneleri, binaları inceliyoruz. 1980 küsür yılında inşa edilmiş bir bina. Baktığımız zaman mesela biz bugün C30, C35 betonu dökerken o binalardan karotla numune aldığımız zaman ne görüyoruz mesela? 8-10 megapascal beton basınç dayanımıyla karşılaşıyoruz. Yani öyle bir şey ki yani bu şu anda dökülen betonların 4'te 1'i, 5'te 1'i ancak beton dayanımı var. Eskiden mesela düz yüzeyli donatı, düz donatı kullanılırdı. Bugün nervürlü donatı dediğimiz donatılar var. İkisi arasındaki dayanımlarına baktığınız zaman iki misli fark var mesela. Şimdi kör ya da topal bir yapı denetimimiz var. Eskiden hiç yoktu. Eskiden 2000'li yıllardan sonra jeolojik etüt, zemin etüdü diye bir şey konuşulur oldu, çıktı. 1980'lerde zemin etüdü diye hiçbir şey yoktu. Biz bazen incelediğimiz binalar oluyor. Çok katlı bir binanın altında tekil temeller görüyoruz. Şimdi etütler yapıldığı zaman bir bakıyoruz zemin çok kötü bir zemin. Yani o binaların tekil temellerle inşa edilmiş olması bugün mümkün değil mesela. Buna benzer çok sayıda şey var. Artı binanızı dünyanın en iyi projesini hazırlasanız dahi yapım sürecinin de mutlak surette kontrol edilmesi lazım. Az evvel eleştirdiğimiz yapı denetim sistemi o dönemlerde hiç yoktu. Yani bu binanın nasıl inşa edildiğini, donatısının nasıl bağlandığına dair hiçbir kontrol yoktu.
Malzeme
Ben çocukluğumda hatırlarım, sabahın altısında işçi kahvesinden toplanan kişilerle kalıp çakılırdı, demir bağlanırdı, beton dökülürdü. Şimdi Mesleki Yeterlilik Kurumu diye bir kurum var mesela. Şimdi ustaları eğitmeye başladık ama bütün bunlar bizim 2000 yılından sonra inşa ettiğimiz binalarda var. 2000 öncesi binalarımızda bunların hiçbir tanesi yok ve burada meydana gelen yıkımın çok büyük bir çoğunluğunu O yapılar meydana getiriyor. Ve ben şuna da bakıyorum, hani az evvel de söyledim. Biz fayları konuşuyoruz, konuşalım. Yerlerini belirleyelim. Tehlikenin boyutlarını anlamaya çalışalım. Ama bu bize yetmez. Yani burada bir şey yapmak lazım. Yani maksat bu kanserli dokuları, mesela bir yerinizde kanser var. Kalın bağırsak kanseri oldunuz. Doktor ne yapıyor? O dokuyu kesiyor ve alıyor. Bizim bu dokuları kesip almamız lazım. Bu da sadece mühendislik problemi değildir bu. Bunun finansal boyutları var. Bunun sosyal boyutları var. Dolayısıyla bunu üç bacaklı mühendislik, finans ve sosyal boyutlu bir temelli bir proje olarak ele almamız lazım. Kolay bir çözümü yok. Çünkü vatandaşımızın bu konuda bir niyeti yok açıkçası.
Peki başkanım, şimdi baktığımda sizin de söylediğiniz gibi özellikle Denizli'deki yapılaşmayla ilgili eski binaların özellikle merkezde çok eski yapıların bulunduğunu söyleyebiliriz. Bu eski yapıları sağlıklaştırma adına bir çalışma yapılabilir mi? Şimdi onları yeniden yıkmak ve yeniden oraya sağlam binalar yapmak da aslında biraz külfet de aynı zamanda.
Tabii, aynen öyle.
Her vatandaşın buna gücü de yetmez.
Tabii.
Ne yapılması lazım? Şimdi evim eski diye bırakıp gidemeyecek vatandaş da. Yani böyle bir ikilemin ortasında da kalıyor aslında.
Şimdi burada bütün memleketteki binaları deprem yönetmeliğine göre inceleme şansına sahip değiliz. Buna ne devletin kaynakları yeterli oluyor ne de aslında o eski binalarda oturan vatandaşlarımızın ekonomik durumları, hele son bu enflasyon dönemlerinde buna böyle bir şeysi yok. Şimdi aslında bununla ilgili akademik çevrelerin tartıştığı, önerdiği bir takım şeyler var. Biz yani 1 milyon bina ile uğraşmak yerine ön değerlendirme, ön inceleme yöntemleriyle incelenmesi gereken riskli pastayı küçültebilirsek eğer, yani 1 milyon binayı değil de bir ön eleme yaptıktan sonra 100 bin, 150 bin tane binayı ele alan bir değerlendirme yaparsak bu çok ciddi anlamda hem para hem de emek tasarrufu sağlar. Ancak bu pastanın boyutlarını küçülttüğümüz zaman müdahale edilebilir bir hale gelir. Bununla ilgili bizim senelerdir yapmış olduğumuz öneriler var. Bu vatandaşın yapabileceği şeyler değil. Bu depremde de gördüğümüz tecrübeler var. Mesela bize diyor ki bu depremlerin hepsi, zemin kötüyse, bina eskiyse ve bina çok katlıysa o zaman buraya öncelik vereceksin. Bu bir olacak. Buradan iyileştikçe, yaşı azaldıkça, zemin daha iyi hale geldikçe o zaman öncelik sırasının dışına çıkmaya başlıyor. Bizim hep önerdiğimiz şey şuydu. Biz şunu yapalım. Parsel parsel gezelim. Binaları işaretleyelim. Zeminleriyle ilgili bilgiler.
Bu şehirlerde, Türkiye'nin her yerinde 2000 yılından itibaren binlerce sondaj yapıldı. Bu sondajların hepsi dosyaların içinde raflarda bekliyor. Bunları sayısal ortama bir dökelim. Binalarla ilgili bilgileri alalım. Kaç katlı? Betonarme mi? Yığma mı? 3 katlı mı? 5 katlı mı? 8 katlı mı? Bunların hepsini işaretleyelim. Ve en riskli olanlara kırmızı renk verelim. Sonra turuncu, sarı bir risk derecelendirmesi yaptığımız zaman ortaya zaten gördüğünüz buna benzer bir şey çıkmış olacak binalar bazında. Bu bizim yöneticilerimize ne verecek aslında? Yani bir yöneticinin benim aldığım ivme değerini bilmeye ihtiyacı yok. Bir yöneticinin o binada betonun ne olduğunu bilmeye ihtiyacı yok. Bir yöneticinin karar vermek için riskin en fazla yoğunlaştığı bölgeleri görmeye ihtiyacı var. Yöneticiler bunu gördükten sonra o zaman söylediğiniz şey aşama başlayacak. Diyeceğiz ki o zaman ha, buralar riskli. Rezerv alan belirlenmeye çalışacak. Yeni yapı rezerv alanları ve diyeceğiz ki bundan sonra finansal formülasyonlara bakacağız. Şehrin merkezinde biraz daha değerli olan ama bir deprem olduğunda etrafına ölüm saçma riski olan binalardaki vatandaşlarla oturup konuşmaya başlayacağız. Sana biraz daha dışarıdan ama depreme güvenli konutlar vereceğiz. Ama bunun karşılığında da burası yıkılacak, yerine şöyle bir şey yapılacak. Tabii buralarda ranttan, şundan bundan uzaklaşmak, vatandaşın ikna edilmesini sağlamak amacıyla çok ciddi bir sosyal politika, sosyal iletişim süreçlerinin yönetilmesi lazım. Bu asla kolay bir şey değil. Yani biz her depremde ne yazık ki çok fazla faylardan bahsediyoruz ama buraya geçmeyince işin bu tarafıyla ilgili bir yol açamamış oluyoruz. Halbuki asıl ihtiyacımız bu.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.